Merhaba arkadaşlar. Bugün arabalarımız çok güzel. Bunları düştü işte. Ben çek çek düştüm işte.
Aferin, ellerine sağlık.
Evet, bunu açılıyor.
Gelebilir miyim? Teşekkür ederim.
Kapılarınızı açalım.
Bugün Ertuğrul'un arabalarını inceliyoruz. Çok şahane arabaları var.
Evet.
Birisinin de ışıkları açılıp ses çıkarabiliyor.
Oo, bu muymuş o?
Evet.
Evet.
Bunun da bakası açılıyor.
Bu şey Cybertruck.
Evet.
Cybertruck. Değil mi?
Oo, bu yeni aldığı Hot Wheels.
Evet.
Hop.
Aa, düştü.
Birisi düştü.
Hemen alalım. Hiç sıkıntı yok. O şekilde yaparsan düşer. Elimize aldıkça kapılarını açalım.
Burada oyuncaklar var arkadaşlarım.
Bu buraya.
Çok güzel arabalar. Aa, burada kit.
Ay, o kara şimşek.
Kara Şimşek. Arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Videoya başlamadan önce lütfen alttaki abone ol butonuna tıklayarak abone olalım. Abone olmak ücretsiz tamamen. Bize destek olun. Sizleri çok seviyoruz.
Abone olursalar
Bir de videomuzu beğenin lütfen.
paraları geri vereceğiz. Değil mi?
Baba.
Hediyeler yolluyoruz abone olan arkadaşlarımıza efendim.
Baba. Burada beğeni yok. Beğeni göremiyorum.
Evet, buraya eklemedik kızım. Videoda çıkıyor beğeni. Abone olduysanız devam ediyoruz.
Aa, arkasına bak bunun. Bakasına.
Wow, bakın.
Bak.
Evet.
Ali'nin
Ses sistemi var.
Evet.
okulunu görebiliyor musunuz?
Evet, Ali burada futbol maçı yaptı. Videolarımızı beğenin. İzleyin.
Evet, bunun da motoru dönüyor.
Bunu sonuna kadar izle.
Ve ön kaldıranı. Ön kaldıranı.
Bu videoyu sonuna kadar izleyelim. Çok harika oyuncaklarımız var. Bu Ferrari efsanedir.
Evet. Evet. Bu Batmobile. Bu efsane. Çok güzel bir araba.
Benim hamburger ve kedi kulaklığım var.
Ertuğrul'un çakalım. Hamburgerli mi?
Evet.
Aa, ne güzel.
Kedilisi bile var.
Kırmızı.
Ama düştü.
Mickey Mouse'lu.
Beyaz.
Mickey Mouse'lu. Mickey Mouse. Aa, Ertuğrul kamyonu da güzelmiş.
Evet.
Bagajı mı açılıyor onun?
Evet.
Göstereyim mi?
Tabii.
Bakın.
Çok güzelmiş. Takalım mı?
Dur dur. Dur göstereyim de arabaları.
Göster arabalarını.
Sen tak, çok komik oluyor.
Ben mi takayım?
Evet.
Ya dalga geçerler.
<laughs>
Yakıştı mı? <laughs>
Çok komik oldu.
Ertuğrul takalım mı sana? Tamam.
Çakmadım.
Buyurun.
Ben hiç sevmiyorum çünkü.
Ayrıca Hot Wheels motorları da var Ertuğrul'un.
Evet.
O Mercedes'in efsane kasasıdır o, biliyor musun?
Evet.
Mercedes mi bu?
Evet.
Bu da bakası atılır.
Şu kaykay da çok tatlı ya.
Evet, size bir şey göstereceğim. Hemencik geliyorum.
Baba bakasını tutar mısın?
Kaputu.
Evet. Kaputunu.
Çok güzelmiş. Videolarımızı çok beğeneceksiniz. Çok yeni içeriklerle geliyoruz. Ertuğrul'umla ve Gökçen'imle beraber sizlere bol bol video çekmeye çalışıyoruz. Çok emek harcıyoruz. Sizlerden ricamız bize abone olup destek vermeniz. Lütfen bizi kırmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Bakın.
Abone olup bildirim butonunu da açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Bunun kabini çok zor açılıyor.
Bakayım. Sıkışıyor bu.
Neden?
Gördünüz mü?
Neden sıkışıyor? He? Yukarıya mı açılıyor?
Baba bak bunu getirdim.
Yok.
Baba bak bunu getirdim.
Ah. Aa, çok güzel. Mickey Mouse.
Bu o kadar da sert kolu yok mu?
Baba, ben şunu suya koyayım.
Ertuğrul'un çok güzel. Ertuğrul, benim sevdiğim arabayı niye göstermiyorsun? <laughs> Bagajında ne vardı bunun? Uzaktan kumandalı.
Evet.
Bu arabayı ben çok seviyorum. Ertuğrul'un arabası. Hot Wheels serisinden.
Evet, bunda burada da var. Sonra polis.
Şunu da çok seviyorum.
Benim arabam da var.
Porsche.
Size göstereyim mi? Baba bu arabamı da göstereyim mi?
Tabii ki.
Bakın böyle arabam var. Şimdi size açacağım ve göreceksiniz. Bakın.
Altını gösteriyorsun. Gökçen'cim, kamerayı tutarsan görebilirler ancak. Evet. Şu an gözüküyor.
Dönüyor. <laughs> Deliğini çıkartıyor bir de.
Çok güzelmiş.
Deliğini. Aa, öyle düşelim. Çok güzel bir şey.
Daha sonra dizeceğiz. Videomuz bittikten sonra.
Bakın durdurdum.
Bunları şöyle koyalım. Böyle.
Ben şimdi bununla oynamak.
Ertuğrul'un çöp kamyonu tırı.
Evet, F-16 böyle takla atıyor.
Ben bunu.
Dönüyor. F-16 üstü üst yere atılmıyor.
Dönüyor arkadaşlar.
Bu tür oyuncaklarımızdan abone olan kullanıcılarımıza, abonelerimize özel hediyelerimizde birkaç adet olmak üzere haftalık gönderim sağlıyoruz. Bizim hediyemiz. Bu sebepten dolayı kanalımıza mutlaka abone olup videolarımızın tamamını beğenmiş olmanız gerekiyor.
Evet.
Böyle bir şartımız var. Eğer faydalanmak isterseniz, hediye kazanmak isterseniz şartlarımıza uymanız gerekiyor. Sizlerden rica ediyoruz.
Bakın burada sayı var.
Şunu gösterelim.
Gösterdim ben onu.
Çok özel bir araba.
Gösterdim, gösterdim.
Öyle mi?
Evet.
Çok çok özel bir araba.
Evet.
Neydi bu araba? Geleceğe Dönüş.
Evet, uçan araba bir de.
GTA'da uçan araba.
Evet. Bu da bizim tırımız.
Çarpayım mı arabana Gökçen? Çarpayım mı arabana?
Baba.
Kapılarım açık kalmış. O Hot Wheels'tir.
Evet. Arkası da açılıyor.
Şimdi size göstereceğim.
Araba var yine araba içinde. At bir yine araba.
Bakın arkadaşlar.
İçine ben koyayım ki kimse kaçırmasın diye.
Bakın.
Hadi videoyu sonlandıralım.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz.
Batman.
Hoşça kalın.
Evet, bitti.